E, bu arada programın sonlarına da e, yaklaşıyoruz. E, ben yine e, birkaç soru sormak istiyorum. Sadeleştirilse zararı nedir, ne olur? Yani Risale-i Nur, e, onunla alakalı da birkaç kelam alalım.
Evet, evet. Ne kadar vaktimiz var?
E, ne kadar sevgili yönetmenim? on dakika yaklaşık.
on dakika. Peki, o zaman şöyle e, notlardan e, iktisatlı bir şekilde gidelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki buyurun lütfen.
Evet, şimdi e, Abdülkadir Badıllı abiden dinlediğim bir e, ifadedir bu. Evliyanın eserleri ilhamı ilahidir. İlhamı, ilhamı ilahi olan bir eser hangi iyi maksatla olursa olsun beşeri kalem müdahale ederse o eserin kıymeti pek fazla rencide edilmiş olur. Bu bir tane. Hani sadeleştirmenin zararları dedik ya.
Evet. Evet.
Üstadın kendi ifadesini söylüyorum. yirmi dokuzuncu mektup ikinci kısımda Risale-i Nur Kur'an'ın la yenfek bir cüz'üdür. La yenfek bölünmez demek. La yenfek bir cüz'üdür. Kur'an'ın Kur'an güneşinin bir ayinesidir.
Risale-i Nur.
Evet, evet. Şimdi bir de e, şurada bir not var. Onu da e, okumakta fayda var.
Bu arada sevgili dinleyicilerimiz, konuğumuz e, hepsini ayrı ayrı kaynaklardan, ayrı ayrı e, belgelerden e, sizlere aktarıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Buyurun efendim.
Evet, teşekkür ederim. Risale-i Nur fevkalade müstes-, müstesna bir edebi üstünlüğe maliktir. En meşhur eserlere bile, eserlerle bile kabili kıyas olmayan ve başlı başına bir hususiyeti haiz olan üslubunda yüksek bir belagat, fesahat ve selaset ve icaz vardır. Bak bu kelimeleri hep sıralıyor. Ne yapıyor? İkinci, üçüncü defa muhatap olsak bunlara aşina olacağız.
Evet.
Hatta Bediüzzaman'ın eserlerini alem-i İslam'ın ısrarlı arzu etmesiyle Arapçaya tercüme ettirmek için büyük İslam alimlerine Asa, Asay-ı Musa mecmuasını götürüldüğü vakit okumuşlar ve demişler ki Bediüzzaman'ın eserlerini ancak kendisi tercüme edebilir. Risale-i Nur'daki yüksek belagatı ve misilsiz olan fesahat ve icazı tercümede muhafaza etmekten ve onun ilmini ihata etmekten aciziz. Bu suretle o yüksek alimler üstadımızın faziletini ve Risale-i Nur'un kemalatını göstermişlerdir. Tarihçe Hayat sayfa altı yüz doksan altı. Bu da böyle bir şey.
Evet.
Şimdi e, yine e, vakitte daraldı dediğiniz gibi yine tahrif örneklerinden bir tane vermek istiyorum.
E, yine bu e, tahrifatı uzun zaman çalışarak, karşılaştırarak, aslıyla e, sahtesini karşılaştırarak bir kitap çıkartmış kardeşler.
Evet. Evet.
Onun elli dördüncü sayfasında bakın
Ve yine e, konuğumuz hani yapımcı, yayıncı dedik, e, görüntü alıyor. İnşallah biz ilerleyen günlerde bu görüntüyü zaten e, dinleyicilerimizle paylaşacağız.
İnşallah, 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 evet inşallah.
Oradan da o kitabı görebilirler, değil mi?
Şimdi bakın okuyorum. Ee, şimdi orijinalini okuyorum önce metnin. Evet, her kim fikren tarihe binip mazi cihetine gitse, şu zamanı hazırda, içinde bulunduğumuz zamanda gördüğümüz, gördüğümüz menzili dünya, meydanı iptila, meşheri eşya gibi seneler adedince vefat etmiş menziller. Bakın, seneler adedince vefat etmiş menziller. Yani e, her bir seneyi Said Nursi Hazretleri her bir seneyi vefat etmiş bir menzil olarak görüyor, anlatıyor. Yani şimdi biz bu sene iki bin on üç yılını yaşadık. O yıl vefat etti. Bir menzildi, vefat etti, başka bir aleme kaldırıldı. Tamam mı? Böyle her bir yıl vefat etti.
Artık yeni bir mihenk taşımız olacak.
Yeni bir, evet, yeni bir e, yıla döndük.
Evet.
Vefat etmiş menzil. Şimdi sadele, sahteleştirilmiş esere bakıyoruz. Evet, her kim fikren tarihte yolculuk edip geçmişe gitse, bu gördüğümüz dünya, şu imtihan meydanı ve sergi ve seneler sayısınca yok olmuş menziller. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri burada vefat etmiş menziller diyor. Sahtesinde ise yok olmuş menziller diyor. Yani vefat etmek, insan vefat eder, bir yere dahi, yani bir yere aktarırsın.
Evet.
Yani yer değişikliği vardır. Ama sen vefat etmiş menzili yok olmuş dersen, bu Kur'an'a tamamen kal yok, adem.
Tamamen kaldırmak mıdır?
Yani siliyorsun. Yani şu alemi yok sayıyorsun sen. Yani Allah'ın mülkleri vardır. Yani bir hazır görünen alem vardır, bir de görünmeyen alemi vardır.
Herkes bu kadar ayrıntıyı görebilir mi sizce? Her okuyan.
Görür. Yani Risale-i Nur okuyan insanlar acayip bir şekilde birden böyle derinleşiyor. Çünkü mana derin ya.
Evet.
Böyle bir projektör takıyorsun, böyle hemen diyorsun ki aa enteresan diyorsun filan. Yani bunu sen de yapabilirsin, ben de, herkes yapabilir.
Evet.
Herkes yapabilir. Siz kendiniz şey yapabilirsiniz. Yani burada kavramların savaşı ne kadar önemli görüyor musunuz? Yani bir, birisi yok olmak diyor, birisi vefat etmek diyor. Böyle e, o kadar ki belki on binlerce hatalı ve e, küfrü hatırlatan, küfre götüren kelimeler var.
On binlerce.
Yani evet, on binlerce. Bu bir şey, sadece özeti çıkartılmış.
Peki diyalog çalışmalar çerçevesinde yapılan.
Ha ha, şimdi tam yerine geldiniz. Şimdi bu e, bu sadeleştirmeyi yapan arkadaşlar Yahudi, Ermeni, Hristiyan herkesle diyalog kuruyorlar değil mi?
Evet.
Öyle ilan ediyorlar. Risale-i Nur'un sahipleriyle, varisleriyle hiçbir şekilde diyaloğa girmiyorlar. Neden girmiyorlar?
Kimlerdir varisleri? Ee, üstadın talebeleri.
Üstadın talebeleri bir, Nur talebeleri iki, Risale-i Nur'u meslek asıl işi yapmış insanlar. Çok ehil insanlar var. Sadeleştirecek, sadeleştirecekse bile insan der ki arkadaşlar biz bunu yapmak istiyoruz. Bize yüz kişilik bir iyi bilen bir heyet ver. Yok. Üç tane, üç tane kendini bilmez, üç tane ilminden kimsenin haberi olmayan ve yaptıkları iş ortada zaten. Böyle bir şey var. E, vakti hızlı biraz şey yapmaya çalışıyorum.
Tabii ki.
Şimdi hülasa bir e, birkaç madde söyleyeceğim. Risale-i Nur sadeleştirilirse ne olur? Zararı ne olur?
Evet.
Bir, eserin manasından uzaklaştırılır. Eserin sahibine, müellifine ihanet ve saygısızlık olur. Ondan sonra eserin aslı ile sahtesi arasına rekabet sokmak olur. Çünkü şimdi bunu sen sadeleştirdi birisi diyelim değil mi? Sahtesini çıkardın. Yarın üçüncü kişi niye çıkarmasın? Onun ne eksiği var? Beşinci kişi niye çıkarmasın? Belki otuz tane sahte risale çıkacak ortaya. Hangisi doğru bunun?
Beşincisine zaten gelinceye kadar herhalde aslından tamamen kopmuş olacak.
Evet, aslından kopmuş olacak. Ondan sonra e, selamun aleyküm olur yani.
Evet, evet.
Derin manaları sathi hale getirip nurların tesirini kırmak. Yani aslında kasıt diye sordunuz ya, bu Risale-i Nur'ları sadeleştirmedeki kasıt nedir dediniz ya.
Evet.
Al ben size kastı söyleyeyim işte. Yani en, bir, en birincisi derin manaları sathi hale getirip, yani yüzeysel böyle basit hale getirip nurların tesirini kırmak. Sinirleri alınmış bir e, robot ordusu oluşturmak.
Evet.
Bu eserlere başka ihanetçilerin el karıştırmasına kapı açmak, sui örnek olmak, nurların içindeki şifre ve formülleri etkisiz ve batıl hale getirmek diye maddeleştirdim. Ee, bu araştırmaları yaparken ben de heyecana kapıldım.
Evet.
Ya bu kadar dedim zarar verilebilir mi? Bir esere, bir esere saygısızlık yapılabilir mi diye.
Evet. Bu arada son birkaç dakikamız, bir dakikamız hatta, sizin bu konuda bu e, sahteleştirme, sadeleştirme çalışması yapanlara söyleyecekleriniz varsa onları alalım ve programımızı kapatalım.
Öyle mi? Tamam. Evet. Evet söylüyorum. Son son cümlelerim bu programı ve bugünün son cümleleri olsun.
Mümkünse.
Risale-i Nur'ları sa, e, sahteleştirmek diyorum. Artık bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ellerimizde, elimizde delillerimiz var. E, bu onda biridir.
Evet.
Büyük bir kötü niyet organizasyonunun uzantısı olarak e, algılıyoruz.
E, bu niyetin, bu işi yapanlar da bu niyetin bence aleti oluyorlar. Bunlar nasıl bir zarar verdiklerinin farkında iseler ihanet içindeler. Farkında değillerse büyük bir gaflet içindeler. Bu sadece benim kanaatim değil, binlerce nur talebesinin feryadıdır. Ee, ve bunlardan ellerini çeksinler. Risale-i Nur tarih boyu, Risale-i Nur'a tarih boyu kim ilişmişse, yani bir hükümet diyelim ki bundan kırk yıl önce Üstad hayattayken müdahale etmiş değil mi? Müthiş bir deprem, müthiş bir fırtına. Yani böyle çok üstadı şeyleri var ifade ettiği.
Evet.
Bu işi yapanlar acilen bu tahribattan vazgeçmeliler. Bu zararın vebalini taşıyamazlar, temizleyen, temizleyemezler. Hiç kimse de benim haberim yoktu, ben oradaydım, ben buradaydım diyemez. Bu işin A'dan Z'ye en tepesinden en aşağısına kadar kim taraftar oluyorsa mesuldürler. Allah affetsin.
Diyelim ve e, sonlandıralım.
Evet. Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bu fırsatı verdiğiniz için sağ olun.
Ağzınıza ayağınıza sağlık. E, Konya'mıza tekrar hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah Konya'dan memnun bir şekilde ayrılmış olacaksınız.
İnşallah.
Değerli dinleyicilerimiz, bugün programımızda Dost T V İstanbul Koordinatörü, Yapımcı Yönetmen Sayın Abdülkadir Özsoy Beyefendi'yi ağırladık. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Yarınki programda görüşmek dileğiyle en güzel emanet olunuz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Pozitif Bakış. Hazırlayıp sunan Mehmet Ali Elmacı. Türkiye'de ve dünyada gelişen siyasi, ekonomik ve kültürel bütün meseleleri bu programda irdeliyoruz. Uzman gazeteciler, akademisyenler, sivil toplum örgütleri bu programda konuşuyor ve tartışıyor.